Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şey yapacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz 9. bölüm Toca Boca'yı çekeceğiz. Arkadaşlar 9. bölümü onu da çektikten sonra çok güzel bir sürpriz geliyor. Bu sürprizi yani çok izlenmesi için yapıyorum. İşte böyle arkadaşlar. O zaman evet, daha fazla uzatmadan başlayalım. Bugün kızımızın doğum günü. Ay benim tatlı Yağmur'umun doğum günü. Murat, Murat. Efendim. Ne oldu biliyor musun bugün kızımızın doğum günü? Doğru ya. Hemen ben zaten pastamızı şöyle yaptım zaten. Bir tek üstümüzü giyinmek kaldı falan. Ben bunu giyeceğim. Tamam sen bilirsin. Sen onu giydin. Hangisini giysem ben de bunu giyeceğim. Olabilir. Ya da ben şunu giyeyim. Tamam. Böyle çok güzel oldum. Şöyle. Kulaklıkla bir değişik oluyor. İstemiyorum kulaklık. Tam benim taçlarım kızımlarına takacağım. Tamam. Günaydın Güvendik Hanım. Günaydın. Ay valla. Ay. Çocuklar da. Çocuklar ne oldu? Ne oldu anne? Anne ne oldu? Çocuklar biliyorsunuz bugün Yağmur'un doğum günü, yani senin tatlım. <gasps> Benim mi? Gerçekten mi? Yuppi. Tamam çıkartın şeyleri. Ay. Çıkarsana. Anne vallahi çok yumuşaktı. Vallahi hiç çıkmak istememiştim. Tamam çocuklar şunları takın. Tamam mı çocuklar takın. Siz aşağıda televizyon izlerken veya işte oynadığınızda oyun oynarken biz pastayı hazırlarız, tamam mı? Akşama kutlayacağız. Tamam anne. <laughs> Çocuklar bu arada şey <laughs> Hala uykumuz var biliyoruz. Akşam kutlayacağız ya, evet. Akşama bir de neydi? En sevdiğimiz çizgi film var ya. Onu izleyeceksiniz. Tam zamanında. Ben bu uçakla oynayacağım. Tamam, sen o uçakla oyna, ben bu trenle oynayacağım o zaman. Hadi bakalım çocuklar, anlaşın. Şimdi ben ne izleyeyim? Ben de şuradan bir şeyler izleyeyim. Ha, hiçbir şey kalmamış zaten dolapta. Bir şeyler doldururum. Sonra şuradan bir pasta. Şurada bunu alalım. Bir de pasta. Ve bizim çocuklar için bu, bizim için de çok. Tamam. Hatta hemen sabahtan da kutlayabiliriz. Şunları çocuklara vereceğim. Çocuklar, sizin içmeniz için şöyle şeyler getirdim. Tamam anne. Oyuncaklarınızı bırakın için. Hı. İçin çocuklar. Ben bizde. Ay. Tamamdır. Şurada şeyler var ve pasta. Şunlar da tatlı. Pastamızı koyalım. Dur, bir tabak getireyim. Sen şunları tut. Ben bunun için tabak getireyim. Kocaman bir tabak alalım. Bu tabak çok kocaman olsun. Bulabilir miyiz acaba? Şu olsun işte. Tamam. Tamam. Çocuklar hadi gelin. Tamam. Çocuklar doğum gününü kutlayacağız. Ama ilk önce pastayı yemeden önce şunları içeceğiz. Tamam. Ben içtim anne. Ben de içtim. Tamam çocuklar, şu plastikleri atın.
Tamam, biz de içtik. Tamamdır. Şuradan. Şimdi sen pasta yiyeceksin. Bir yavaş olsaydın tatlım, neyse. Bir de şu meyvelerden yiyeceğiz. Bir tane. Dur bir dakika. Muz var. Şuradan şu tatlıyı çıkartamıyorum. Tatlıyı. Heh. Neden? Bir tane daha. Bu da senin canım. Bu meyveleri de akşam falan yeriz işte, bir yerde falan yeriz. İlla ki şey diye yiyecek diye bir şey yok, o yüzden. Böyle oluyor. Nokta nokta. <laughs> Bitti yani. Tamam. Çocuklar. Efendi kaynı. Çocuklar bir dakika. Hemen buradan bir şey bakacağım. Neyse. Hadi bakalım. Çocuklar. Ay. Şunları dur. Koyayım. Tamam. Böyle işte. Ne diyor ya? Ha. Tamam. Şurada oynayın çocuklar. Yuppi. Ay biz yarın şey yapalım. Ha. Burada duralım. Arkadaşlar ben bu bölümü böleceğim. Neden? Çünkü arkadaşlar bu 9. bölüm oldu. Bu videodan bu kadar arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Evet arkadaşlar, şöyle bir şey yapacağız. 10. bölümde ben yine bugün çekeceğim. Ama yayınlamasını belki sonra yapacağım.
O yüzden arkadaşlar bu yani bir günü iki bölüm şeklinde çekeceğim. Bu şekilde arkadaşlar. Bay bay. Sizi çok seviyorum.